Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Dün size söz vermiştim ki Minecraft oynayacağız. Haydi başlayalım. İlk önce sadık. Evet, hazır. Şimdi bir tane yemek. Evet, iyi, çok iyi. İlk önce arkadaşlar biraz odun kıralım. Köylünün odunlarını çalalım. Sal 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 sal. Evet evet. Kırıldı. Bunu kır. Arkadaşlar skinim nasıl? Yorumlarda yazarsınız. Haydi başlayalım. Hop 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 hop. Gel. Gel. Kapayalım. Haydi haydi. Ha, çubuk. Bir tane çubuk. Bakalım bir tane tahta kazma. Sonra bakalım balta oluyor mu? Evet, balta. Bir tane de balta. Nedense hızlıca akşam oldu. Hop. Uyan. Hop uyu. Uyuduk. Evet, şimdi oyunumuza devam edelim. Ha, başladık. Birinci sandıkta sandığa bakalım. Çok iyi ekmek. Elma. Çok iyi. Zümrüt. Çok iyi. İhtiyacım yok. Haydi biraz taş kıralım. Seni döveceğim. Arkadaşlar siz eğer taş kırmak isterseniz madene inmeyin. İşte böyle yap. Böyle böyle. İşte böyle kazarsanız gelir. Bunu kır. İşte burada taşlar var biraz. Kır kır kır. Taş eşyalar yap. Hayda. Aa, aldım. Aldım. Biraz daha kır. Hem de kendimize ocak yapacağız. Biraz daha taş. Bence yeterli. Ben de artık çıkalım. Şimdi kendi evimizi bulalım.
Bakalım neredeymiş. Aha, buralarda bir yer. İşte burada. Hop. Gel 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 gel. İçeri gir. Aha, şimdi girdik. Bir tane ocak yaptık. Sonra aha, çubuk da yaptık. Bence bir tane daha. Ve çok iyi. Şimdi taş eşyalar. Taş balta. Taş kazma. Aha, gelişim açtık. Belki çapa yapabiliriz. Bence çapa yapalım bir tane de. Evet, çok iyi. Şimdi bakalım taş eşyamız vardı, öyle değil mi? Hı. Kendimize bir zırh da yapacağız. Bence bakalım maden gibi bir yer var. O demir. O madene girince. O çok iyi. Evet, şimdi kıralım. Çok iyi. Biraz ekran iyi görünmüyor. Biraz artırayım şöyle. Evet. Şimdi çok iyi görünüyor. O bir tane daha. Çok iyi. Bir tane daha. Ne oluyor abi? Biraz daha. Benim şansıma bak. Çok iyi. Şimdi bunu da kır. Bakalım başka kaldı mı? Kalmadı sanırım. Bakalım kaç tane? 10 tane demirimiz var. Çok iyi. Sana buralarda hiçbir şey yok. Abi çok büyük şansımız var ya bizim. Artık böyle şans olmaz. Kömürü evet kıralım. Demir de alalım. Aldım. Demir. Bunu bence öldürelim. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Öldürdüm. Burası tek dolu. Onu da öldürdüm. Merhaba abi. Nasılsın abi? Nereye kaçıyor? Gel buraya. Abi, abi. Sonunda bir. Şimdi köyde evimizi bulalım. Yeniden.
Hayvan mısınız oğlum? İlk önce su olan yeri bulduk. Şimdi evimiz. İşte burada evimiz. Bizde ocak vardı. Öyle koyalım buraya. Hop hop. Demir koyalım. Odunumuz yok. Tamam, ilk önce biraz yemek yiyelim. Ye ye ye. Bir tane daha ye. Çok iyi. Hop. Nasıl? Bir tane yarasa. Hiçbir şey olmaz. <clears throat> Kır kır kır. Kıralım. Hı. Hazır. Biraz daha kıralım. Çok iyi. Şimdi yeniden evimize gidelim. Hop geldik. Pişmemişten önce Hı. Şimdi demirlerimizi eritiyoruz. Yine artık biraz. Yeterli. Yeniden avlanmaya. İşte yeni inekler. Evet. Çok iyi. Nasılsın abi? İyi misin abi? Çok iyi. Ciddi. Çok iyi. Biraz daha. Of. Çok var. Çok fazla. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Ölersin. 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 Evimize gidelim yeniden. Yeniden evimize koşalım. Koş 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 koş.
Bu ne? Kurbağa. Oo, burada kurbağalar ne işi var? Özde çok fazla kurbağa. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Hiçbir şey. Ne kadar da yavaşlar. Her neyse biz kendi işlerimize bakalım. Hop. Evimiz. Evim güzel evim. Demirlerimizi alalım. Demir set yapalım. Ha, bir tane bundan. Çok iyi. 3 tane demirle sadece eşya yapılır. Giyinelim. Hop, giyindik. Çok iyi. Hızlı ol, hızlı ol. Hızlı ol. Lütfen. İşte böyle. Şimdi buraya girdikten sonra tozluk bir tane ve demirimiz kalmadı. Şimdi etlerimizi pişirelim. Ona kadar da bir deri ayakkabı falan yapalım. Ayakkabımız. Kimsin la sen? Çık la buradan. Hayvan herif. Ara lan, ara ver. Hop, ara ara ver, ara ver. Bu ne la? Ara ver. Her neyse. Bir zaman bloklarımızı kıralım. İşte arkadaşlar normal bir Minecraft günü böyle olur. Hop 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 hop. Ne yapıyorsun abi? Nereye gidiyorsun? Ben de gidiyorum. Geldim. Hiçbir şey yok burada. O creeper. Yaklaşmak istemiyorum. Zırhımı parçalayabilir. Kaç kaç kaç. Aha, akşam düşüyor. Koş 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 koş. Hop geldim. Ha, yoksa yok. Aha, bifteklerimiz. Abi kalkar mısın yerimden? Hı? Ha? Kalkar mısın? Aferin. Böyle akıllı ol. İşte burası benim. Arkadaşlar size hepiniz hoşça kalın. Bay bay.